Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda ağırlıklı olarak iki konu üzerinde duracağım. Ancak tabii Türkiye'yi meşgul eden, bizi daha doğrusu doğrudan doğruya meşgul eden bana göre birisi dış politika olmak üzere, hani bu Suriye'de Y P G'nin yapmayı daha önce ilan etmiş olduğu seçim vardı ya on dört Haziran'da, o ertelendi Ağustos'a ve onunla ilgili olarak da aslında üzerinde durmamız gerekiyor ve konuşmamız gerekiyor. Bir iki satır onun üzerine de konuşacağım. Ağırlıklı olarak iki konunun üzerinde durmak istiyorum. Gerekli olduğunu da çok, üstelik de çok gerekli olduğunu düşünmekteyim. Bunlardan birincisi şu. Şimdi birkaç gündür devam ediyor biliyorsunuz Fethullah Gülen'in Amerika'da yerinin değiştirilmiş olması. Bence asıl soru ve sorun şimdi onunla ilgili, hani o yine daha önce de Zaman Gazetesi'nde işte Samanyolu, uzun sözün kısası, bu Fethullah Gülen cemaati veya artık güncel ismiyle FETÖ'cülerin medyasında yer alan gazetecilerden birisi olan ve yurt dışında işte firarda ya da konuşlanmış, adını ne koyarsanız koyunuz efendim, bu Ahmet Dönmez'in yapmış olduğu röportaj var. İsmi de ne zor bunun. Abdülseleme Gülen, yani Fethullah Gülen'in yeğeni, yani aileden birisi, yani çok yakın olan birisi. Onunla yapılan röportaj ve onun yapmış olduğu açıklamalar şu an gündemi sarsmış durumda ve bunun üzerine çok konuşuluyor. Bence asıl soru şu: Abdullah Gülen, Ab, Ab, tövbe tövbe yahu. Fethullah Gülen, yani Abdullah Gülen'e Tanrı uzun ömür versin. Nereden çıktı bir anda ya, anlamadım. Ne, evet ben de anlamadım. Efendim Fethullah Gülen öldü, bundan sonra ne olacak? Bence asıl Türkiye'de konuşulması gereken konu o. Neden? Ha, şimdi çünkü diye başlayıp açık düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. İkinci ana konumuz ise, ise Meral Akşener'in Beştepe'ye çıkıp kırk dakika Cumhur Reisi ile yapmış olduğu konuşma. Bunun acaba arkasından ne gelebilir, ne olabilir? Türkiye'nin hayrına mı olacak, Türkiye'nin efendim zararına mı olacak bu görüşme? Bununla ilgili de düşüncelerimi ilk evvel emir dedikleri eskilerin deyimiyle şu anda ortaya pek sızmamış olan ve açıklama yapılmamış olan konular ne olabilir? Ama beni her zaman için sonuç ilgilendiriyor biliyorsunuz. O halde başlayalım Fethullah Gülen meselesiyle ilgili olarak. Şimdi efendim <clears throat> aileden birisi olan Abdülseleme Gülen'in yapmış olduğu açıklamalar hiçbirisi ne yeni ne de bilinmedik değil. Biliyorsunuz bunlar o kadar çok anlatıldı, o kadar çok konuşuldu ki özellikle bu FETÖ ana çatı iddianamesini okuyan arkadaşlarım biliyorlar. Gerçi tabii çok biliyorsunuz uzun. O iddianamede zaten onun söylediği her şey var. Ama diyeceksiniz ki buradaki temel özellik bu şahsın, yani Abdülseleme Gülen'in aileden birisi olmuş olması ve Fethullah Gülen'in yanına gitmiş olması ve birebir onunla konuşuyor olmuş olması ve onun şimdi değerlendirmeleri. Oradan çok çırılçıplak bir sonuç çıktı. O çıkan sonuç da şu: on beş Temmuz'da bu isyanın, bu kalkışmanın yapılacağı konusunda Fethullah Gülen'in kesin net bilgisi var.
Her ne kadar emir talimat verdi gibi bir cümle çok dikkat ettim, kullanacak mı kullanmıyor mu diye, öyle bir şey kullanmıyor. Fakat işte söylemiş onlar, işte iki kişi orada biliyorsunuz anlatılıyor işte ki kafa kafaya böyle getirmiş, aralarına girmiş. Demiş ki ya bizimkiler yakında çok önemli bir şey yapacak. Uzun sözün kısası. Yani bu, biz buradan neyi biliyoruz? Biz buradan bu ihanetin hangi boyutta olduğunu ve Fethullah Gülen tarafından da açık net biçimde bilindiği. Efendim ben aldatıldım, aldattılar. Bu çok moda bir cümle. Ben hiç onun üzerinde durmuyorum. Madem ki bunu biliyorsun, madem ki böyle bir kalkışma yapılacak bilmem ne. Nasıl buna razı olabilirsin? Kendi ülkeni nasıl ateşe atabilirsin? Ha şimdi asıl konuşulması gereken hususlar şimdi bunlar. Bundan sonra asıl ne olacak? Yani bu cemaat şu anda etkisiz hale geldi etti de bunun üzerine bu kadar kırk yıldan fazla yatırım yapmış olan C I A'nden ve başka istihbarat örgütlerinden, neyse o karanlık gruplardan birileri bundan vaz mı geçti? Yok, hiç vazgeçmedi. Bu örgütün yerine ne kondu? Asıl bugün için bizim konuşmamız gereken konu bu arkadaşlar. Gelecekte ne olacak? Şunu görüyoruz bu Abdülseleme Gülen'in konuşmalarından. O örgüt aslında çok canlı. Ha diyeceksiniz ki bu bir propaganda vasıtası da olabilir. Evet bak bu da olur. Sırf propaganda yapılsın. Efendim buradaki kalmış olan müritlere, işte ilgililere, her adı her ne ise onlara mesaj da veriliyor olabilir. Canlıyız bak diye. Fakat o konuşmalardan çok çırılçıplak bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. FETÖ dediğiniz, FETÖ'cüler dediğiniz bu örgüt inanılmaz bir parası var ve para gücü var hala. Sırf Enes Kanter denilen o basketbolcu dört yüz milyon dolar vermiş. Yalnızca o. Bir hesaba göre bunların çok abartıyor, abartılı olabilir. üç yüz milyar dolardan falan söz ediliyor ellerindeki paranın. Yani düşünün, Türkiye'de de bu paradan para kazanmaya devam ediyorlarmış. Kim bilir K K M'de ne paraları var. Bak kim bilir oralardan ne paralar geldi. İşte bunların hepsinin tek tek dökülmesi gerekiyor. Ama uzun sözün kısası, bir kere elde çok büyük bir para var. Fakat şimdi bu Abdülseleme Gülen'in konuşmasından asıl bence çıkan çok büyük sonuç şu. Orada ne diyor? Diyor ki efendim buradan diyor yurt dışına kaçırıldınız, gittiniz orada bir eliniz yağda bir eliniz balda yaşıyorsunuz. Yani kafa adamlar. Ve burada diyor hapishanelerde bulunanlar, şu anda sürünenler, şu anda yaşam zorluğu içinde olanlar ise diyor bunları siz hiç kale almıyorsunuz. Yani bu insanların ne olduğunu düşünmüyorsunuz. O zaman biz de bunun üzerine şunu düşünelim. Peki yurt dışına kaçırılmış olanlar herhangi bir yolla sahte pasaportu dahil olmak üzere her neyse adalardan götürülen her neyse onlar demek ki bu örgütü Ta bin dokuz yüz ellinin ortasından itibaren tasarlayan büyük güç, başka bir deyim ile büyük akıl, işte C I A'den tutun aklınıza gelebilen istihbarat örgütleri her neyse bunlar arkadaşlar, kullanacakları adamları yurt dışına aldılar. <clears throat> Bunun öteki anlamı şu: başka bir yapı ve yapılanma, başka bir tezgah peşindeler demektir. Ha, bilemem, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbaratı bunun ne kadar içindedir, dışındadır, onları bilmem. Ama bir tane isim var. Adil Öksüz. Şimdi kendisi neredeymiş? Almanya'da. Karısı neredeymiş? Amerika'da. Şimdi bir taraftan deniyor ki Adil Öksüz MİT mensubu. Şimdi iddiası o ya, Abdülseleme Gülen'in ona öyle söylenmiş ya. Peki arkadaşlar, nasıl MİT mensubu ki karısı niye Almanya'da, Amerika'da? Buna bu örgüt bakıyor. E kendisi Almanya'da. Alman hangi yolla kim kaçırdı, kim etti? Bütün bunların hepsinin de bu bahaneyle bir açığa çıkartılması, yeniden tartışılması gerekiyor. Şimdi örgütte tabii ki iç çatışma olduğu belli ama iki yıldır bu var. İşte takip edenler, benim gibi takip edenler biliyorlar. Bu yeni bir şey değil. Bütün bu içerideki konuşmalar, şunlar bunlar. Ben asıl şu sorunun peşindeyim. Arkadaşlar, bunların yeni operasyon merkezi neresi? Bir daha soruyorum. Bunların yeni operasyon merkezi neresi? Bu yeni operasyon merkezi A B D'de bir yer mi? Türkiye'de bir yer mi? Almanya'da bir yer mi? Bilemem. B N'de bunun neresinde? F S B neresinde yani? Mossad neresinde? C I A neresinde? Fransız istihbaratı, İtalya. Nerede bunlar? İşlerin neresindeler? Şimdi Orta Doğu üzerine konuşmuyoruz. Orta Doğu'dan acaba kim vardır, kim yoktur, bilmem nedir. Bir de o konuşmada bir şey var. İşte birileri gelmiş ona Adil Öksüz'ün geldiğini söylüyor ve yirmi milyon dolar e, paradan söz ediyor, vereceğini söylüyor. Peki ne yap diyor sen? Bir internet ortamında yayılacak olan bir oyun kurun diyor, yazın diyorlar, bilmem ne. Bir sürü şey işte Meral Akşener için yazmışlar, demişler ki Recep Tayyip Erdoğan için yaz. Beni o kısımları gerçekten hiç ilgilendirmiyor. Ama şimdi bu Abdülseleme Gülen'in konuşmalarından şimdi burada olanların ibret alması gereken ve duyduklarında bütün vücudlarının, her organlarının, her hücrelerinin titremesi gereken husus şu. Kaçırdıkları abiler, ablalar adlarını ne koymuşlarsa hepsine maaş vermeye devam ediyorlarmış. Oysa ki işte yoksul kesim ise hapishanelerde yüz lira para geçirdi, bankadan çocuğuna gönderdi diye orada. İşte bir telefon konuşması bilmem ne diye orada. Bir de bırakın siz onu, şu anda hapishanelerde bulunan bu FETÖ'cüler dediğiniz bu örgüte aslında hiç ilgisi olmayan, gerçekten de Atatürkçü olan bir sürü genç subay da hapishanede şu anda. Üstelik de müebbetle falan şey yaptılar. E, yargılanıp ondan sonra Mahkum edildiler. Niye? Çeşitli ihbarlar yapıldı, işte yalancı tanıklar çıktı, vır oldu, zıvır oldu. Yani kendileriyle birlikte büyük bir kitlenin de zarara uğraması için büyük çaba harcadılar. Oturulup yeniden, hep anlattım, bunlar yeniden nasıl yapılır, nasıl edilir onu bilmem. Onu bilmem. Şimdi efendim bir daha söylüyorum, Fethullah Gülen'in bulunduğu yerden kaçırılmış. Doktorlar bir açıklama yapmış. Efendim işte geleni gideni çok, biz burada gözetim altında tutamıyoruz ama çok açık bir şey var artık. Çok net ifade ediliyor. Felç olmuş. Ha şimdi bu felç geçirme artık ne durumda? Bitkisel hayatta mı? Başka bir şey mi? Şu mu bu mu değil. Fakat ben soruma geri döneyim. O soruyu yanıtlayayım ve bu konuyu böylece kapatayım. Bunun yer değiştirmesi konusunda hastalık hastalık her neyse, felçti, şuydu buydu. Acaba Amerika'daki istihbaratın adını C I A koyun, N S A koyun, N S A koyun, başka neyse biliyorsunuz orada her zaman söyledik. Efendim yedi büyük başka istihbarat örgütü var falan diye. Bunların kararları mı değil mi? Şimdi asıl sorumuz şu arkadaş. Fethullah Gülen öldü, ne olacak? Türkiye'ye bunun zararı ne olacak? Şimdi sorumuz bu. Ha. Şimdi bunun bunun yanıtı bana göre Said Nursi öldükten sonra ne oldu? Nasıl bir yapı kuruldu? Bence geri dönüp ona bir bakmamız lazım. Ha, oradaki yapı da kurulduğu zaman hemen oradan bir A B'ler Konseyi, bunlar o zaman işte anılarda her şeylerde yazıyor. Kendileri anlattıkları için bütün bunların hepsini biz öğrendik sevgili arkadaşlar. Burada A B'ler Konseyi diye bir şey kuruyor. Onun arkası ha, uluslararası biliyorsunuz imamlar var bunların. Devletler imamları var. E bu imamlar dünyanın şu anda çeşitli yerlerindeler. Bakın dikkat edin, onlarla ilgili bir şey yapmıyorsun. Bunları sürekli üretiyorlar. İşte yurt dışına kaçırdıkları ortada. Acaba bunlar bulundukları ülkelerde geleceğe dönük olarak Türkiye ile ilgili ve Türkiye'deki eylem ve operasyonlarla ilgili ne planlar yapıyor, ne projeler yapıyor? İşte süreç içerisinde tartışmamız gereken konuların, ana konuların merkezinin bu olması gerektiğini düşünüyorum. Yine acaba Fethullah Gülen işte felç geçirmiş, ağır hastaymış, oymuş buymuş. Şu anda ister hayatta olsun ister ölmüş olsun ama asıl sorumuz şu: öldükten sonra ne olacak? Acaba bir Fethullah Gülen'in yerine şimdi birisini koydu mu? Yani bunu ellinin ortalarından itibaren destekleyen A B D, işte NATO'nun bilmem ne karanlık koridorları, her neyse bütün onlar, tabii devletin biliyor olmuş olması gerekir diye düşünüyorum. Acaba bunun yerine koydu mu bir? Bunun yerine koyduysa yeni bir örgütü nasıl yap, Yapılandırdı, mimari yapısını nasıl kurdu? İşte bu kadar adamı yurt dışına kaçırdı. Bunun içinde akademisyeni var, gazetecisi var. Bunun için işte tırnak içinde söylüyorum, sözüm ona sanatçısı var. Uzun sözün kısası. Demek ki kullanabileceği, işine yarayacağını düşündüğü adamları kaçırmış. Ha bunu nereden anladık? Abdülselam'e Gülen'in açıklamalarından, onun söylediklerinden. Efendim hani ruh sağlığı bozulmuştur, onu de bunu de. Onlar beni hiç ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor. Tekrar söylüyorum, bu FETÖ ana çatı iddianamesinde zaten bütün bunların hepsi yazıyor. Yazmıyor değil. Bir sürü orada onun da söz ettiği o kişiler, isimlerin tamamı orada. Bu en çok da Cevdet Türkyolu denilen bir isim var. Onun üzerinde duruyorlar. Niye? Çünkü Fethullah Gülen'in oldum olası yanında olan birisiydi. Yani Fethullah Gülen'in yerine şimdi tayin edeceği, A B D'nin tayin edeceği, C I A'nin veya hangi istihbarat örgütü tayin edeceği kişi önemli arkadaşlar. Bence bu bağlamda bu takip edilmeli. Gelelim şimdi ikinci konuya. Meral Akşener hanımefendinin <coughs> Cumhur Reisi tarafından kabulü ve kırk dakika görüşmeleri. Şimdi bunun birincisi bakalım. Şimdi hani imaj üzerinde duracağım da birincisine bakalım. Bu görüşme normal mi, doğal mı? Bakın siyasette olmaz olmaz diye bir şey yok. Bu çok doğal. Hep çok klasik bir laftır bu. Daha ilk gençliğimden beri duyduğum. Siyasette bir her şey olursunuz ama bir tek şey olmazsınız, utanmaz adam olmazsınız. Yani uzun sözün kısası. Evet. Şimdi Erdoğan'ın nasıl bir temel özelliğini gördük? Şöyle bir temel özelliğini gördük. Ömür boyu kendisine kim hakaret ettiyse, ağza alınmayacak küfürler savurduysa, ya milletvekili yaptı ya bilmem ne yaptı, getirdi efendim Beştepe'ye onları zincirle bağladı kardeşim. Şimdi bak şöyle hızla bir bakalım. Süleyman Soylu, bak aklımıza gelenler, Sinan Oğan milletvekili yaptı, <laughs> Mehmet Ali Çelebi milletvekili yaptı, Hulki Cevizoğlu milletvekili, şimdi meclis başkanı yaptı, Numan Kurtulmuş. Bakın arkadaşlar, bunlar bir çırpıda saydıklarımız. E, yine Beştepe'ye danışman olarak aldıkları var onların içinden. Şimdi Meral Hanım'ın da buraya çıkmış olması, konuşuyor olmuş olması sürpriz mi? Kesinlikle sürpriz değil. <clears throat> Tekrar söyledim, Türk siyaseti işte genelde de bu böyle aslında, tamam siyasette evet arkadaş bunun adına yumuşama deyin, bunun adına efendim değişim deyin, dönüşüm deyin, adını ne koyarsanız koyun, başkalaşım deyin, ne koyarsanız koyun. Evet, değişim şart mı? Değişim şart. Doğada da olduğu gibi. Değişim evet. Bu şart. Bunun hiç lamı cimi yok. Tartışılacak bir yanı da yok. Peki, şimdi Meral Akşener'e ne teklif edilmiş olabilir? İki şeydir bana göre. Bir, anayasa tartışmaları başlıyor ya, anayasayla ilgilidir. Çünkü kendisinden yardım istemiştir, medet ummuştur. Onun konuşmalarında işte önemli olduğunu düşünüyor, değerlendiriyordur. İkincisi danışmanlıktır. Yüksek İstişare Kurulları diye onların bir yerleri var ya.
Orada yer almasını istemiş olabilir. Ha bir baş ortalıkta dolaşıyor biliyorsunuz işte tweetlerle medya ortamında, elektronik medya ortamında efendim aileden birilerine büyükelçilik verecekmiş Erdoğan. Ben buna ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin hiç konuşulduğunu bile düşünmüyorum. Ha verilirse sürpriz olur mu? E sürpriz olmaz. Meral Hanım'ın oğlu işte Fatih Bey'e de e, ona da yakışır. O da genç bir diplomat olsun. Zararı yok yani. E, Üsküp mesela güzel olur o çocuğa. Paris mi istemiş? Ha güzel. Ha Paris'te Şanzelize hayat var Yaşınay. Ha genç bir çocuk tabii canım. Aa bak benim hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Ama çocuğa yakışır. Çocuğa yakışır. Ne diyeyim ben yani? Bak bütün e, o tuhaf karikatürler çiziliyor bilmem ne oluyor ama ben hemen bin dokuz yüz doksanlı yıllara gidiyorum. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en karanlık yılı hangisidir diyorsanız bin dokuz yüz doksan üç yılı. Yani yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç Uğur Mumcu cinayetiyle başlayıp devam eden süreç, Turgut Özal'ın ölümü, askerli otuz beş askerin şehit edilmesi, P K K'nın saldırısı, Süleyman Demirel'in Cumhur Reisi seçimi falan böyle baş döndürücü bir süreç. Ve bakalım şimdi yine bana göre öyle yazdığım için söylüyorum işte siyasi şeyde ihtilaller, darbeler, isyanlar kitabımda da yazdım. En son işte yayınlanacak olan Yalılar kitabımdan Tansu Çiller Yalısı bölümünde de aynı cümleyi söyledim. Bana göre Türkiye'nin en karanlık yılı, Türkiye'nin en korkunç yılı, benim de en korktuğum yıl diye sorulduğunda söyleyeceğim şey şudur kardeşim. Tansu Çiller'in başbakanlık dönemi, Tansu Çiller'in siyasete geldiği dönem. Ha, o dönemin bir altı aylık sürecinde Meral Hanım neydi? İçişleri Bakanı'ydı. Günahları boyunlarına ne yaptı, ne ettiler? Günahları boyunlarına. O dönemde de bir sürü siyasal olaylar ve cinayetler var. Şimdi uzun sözün kısası. Demek ki Meral Hanım'ın da çıkıp konuşuyor olmuş olması, oraya gitmiş olması yadırganacak bir şey değil. Kabul. Kendisi manevra alanını genişletmek istiyor olabilir. Sonuçta çok uzun yılların siyasetçisi. O da kabul. Ha Türkiye'nin lehine mi aleyhine mi sonuçlanır bu konuşmalar? E vallahi Türkiye'nin lehine sonuçlanacağını, Türkiye'ye hayır getireceğini hiç mi hiç düşünmüyorum. Altılı masa gerçeği karşımda duruyor benim. Orada Meral Hanım'ın ne yaptığı karşımda duruyor benim. Onun sonucunda Türkiye işte nerelere geldi, onun öncesi, önceki adımım adımı da var. Orada oradan hayırlı bir sonuç çıkmayacağını düşünüyor ve değerlendiriyorum. Erken seçim meselesi konuşulmuş mudur? Bakın arkadaşlar, bu erken seçim cümlesi çok yanlış. Erken alınacak seçim doğrudur. <clears throat> Eğer terminolojik açıdan konuşursak. iki bin yirmi beşte bir şey konuşuluyor, çok yanlış. Milletvekilleri zaten iki yıllarını doldurmadan meclisteki milletvekilleri bu emeklilik meseleleri nedeniyle bu iki bin yirmi beşi unutun. Ha, iki bin yirmi altının Mart'ı, Nisan'ı, Mayıs'ı, Haziran'ı her neyse erkene alınacak bir seçimle Türkiye yüz yüze kalabilir. En azından bunun olasılığı nedir diyorsanız yüzde elli bir. Her zaman söylüyorum, anımsayacaksınız. Devamlı izleyicilerim bilirler.
Stratejide bir çok önemlidir. Bazen bir doksan dokuza galip gelir. yüzde elli bir çok yüksek bir olasılıktır stratejide olur. Erdoğan bunu yapar mı? iki bin on sekizi hatırlatsanıza. iki bin on sekiz öncesindekinde de o neler söylüyordu Erdoğan. Uf, seçim diyenin etmedik hakaret bırakmıyor diye. Ne yaptılar kardeşim? Hatırlasanıza işte erken aldılar. Bütün bunların hepsi olacaktır. Ee, Meral Hanım'ın imajı çok konuşuluyor. Evet, sarışın, saçlar falan boyanmış. Ben öbür türlü o karikatürler, argo ifadeler falan onları hiç kullanmam, yakışmaz zaten bana. Efendim şey, sabah bizim Yaşınay tabii ki bir kadın olarak görüyor ne oluyor ne bitiyor. Meral Hanım'ın estetisyenini çok merak etmiş, adresini verebilir mi diye soruyor. Bu bir iki. Botoksları çok mükemmel yapılmış. Bizim Yaşınay'a göre şeymiş, nasıl diyeyim sana, hatasızmış. Onlar yani çok beğendi onları. Ama bana başka bir şey daha söyledi. İyi güzel dedi. Sırf Meral Hanım kadın olduğu için bunlar söyleniyor dedi. Bu nasıl cinsiyetçi yaklaşım? Nedir ya dedim senin celallenmen. Dedi Özgür Özel'i niye konuşmuyorsunuz? Özgür Özel de dedi gözlükleri attı. Ne, ne dedin ona mercek? Ne dedin Yaşınay? Ne mercek takmış?
Akıllı.
Akıllı ha. Akıllı mercek işte takmış. E dedi Özgür Özel'in botokslarını niye konuşmuyorsunuz? Aynı şeyi o da yaptırdı. Ha, zaman zaman siyasetçiler bunları yapıyor. Geçmişte de biz saçlarını boyayanları falan onları çok gördük. Sandılar ki gençleşiyorlar. Efendim, evet, dönem şöyle bir dönem efendim. Cilalı imaj devri dönemi. Yani siz önce bir yüzünüzde, saçınızda falan şekilsel değişiklikleri yapın. Sonra kılık kıyafetinizde şekilsel değişiklikleri yapın. Toplumun karşısına çıkın. Toplum herhalde şunu düşünecek ya, önce bak fiziki böyle bir değişim dönüşüm var. Efendim siyaseten de bunlar akıllarını başlarına topluyor olabilir. Bu bizim hayrımıza sonuç verebilir gibi cümleler de buna kurulabilir. Bakalım bu bulgur çok su kaldırır ifadesini kullanıyoruz ya. Ha, bir isim daha unuttum, Erdoğan'a geçmişe çok ağır laflar eden Tuğrul Türkeş. Ne yaptı? A K P'den milletvekili oldu. Dur aklıma geldikçe söyle. Yani çok adam var. Ya arkadaş Erdoğan'a hayran olmamak elde değil ya. İnanılacak gibi değil bu adam. <laughs> Vallahi bravo, inanılacak gibi değil. Bazen düşünüyorum da ne diyeyim, helal olsun ya. Gerçekten helal olsun ya. Son olarak da şu, ertelenen şu Suriye'nin kuzeyindeki seçim meselesini Y P G P Y D, P K K unsurları için konuş, bir satır laf edeyim. Evet, bu seçimin yapılacağı ilan edildi ve Türkiye o zaman buna çok şiddetle karşı çıkmıştı ve bu seçimi yaptırmayacağını söylüyordu. A B D'den de bir açıklama yapıldı. O açıklama da şu: biz burada adil, adaletli ve şeffaf bir seçim yapılacağına şu anda düşünmüyoruz, inanmıyoruz. Dolayısıyla bunlar üzerinde A B D en büyük destekçisi biliyorsun. Efendim, bu yapmış oldukları baskı sonucu bu iş Ağustos'a ertelendi. Kaç Ağustos onu kaç Ağustos ilan ettiler? Şu anda bir on bir Ağustos mu öyle bir şey galiba ilan edildi. Efendim, şimdi o süreci takip edeceğiz. Niye? Çünkü oradan yapılacak olan seçim, seçimin sonucu eğer yapmayı başarırlarsa ortaya çıkacak olan oradaki artık de facto durum değil, facto durum. Yani mevcut durum bu kalıcı olacak, olmayacak, kalıcı olacak olan bu durum Türkiye'nin efendim ulusal güvenliği, hep B K lafı var ya efendim, bunun için ne kadar etkili olacak, ne kadar etkili olmayacak onu bilmiyorum. Biz bütün bunları konuşurken Türkiye'nin aslında şu anda en önemli sorunu ne diyorsanız konu Fenerbahçe başkanlık seçimi efendim. Ve <laughs> burada ne oluyor, ne bitiyor inan, inanılacak gibi değil. Çünkü otuz milyonun üzerinde insanı ilgilendiriyor bu. Aslında Türk futbolunu çok ilgilendiriyor. Bunu biraz esprili söylüyorum ama arkadaşlar bakmayın siz. Gerçekten bizim bu futbol dünyamız büyük bir rezalet içinde, yaşananlar, yaşattıkları büyük bir rezillik ve hani beka sorunu, beka sorunu diyoruz ya, gerçekten Türkiye için bir beka, ulusal güvenlik sorunu haline aldı bu iş. Çok uzun yıllardır böyle de şimdi daha bir gün yüzüne çıktı. Türkiye'ye o Fenerbahçe'de Temmuz sürecinde yaşatılmış, Temmuz sürecinde bu FETÖ'cülerin yaşattıkları süreç müreç. Bütün bunları düşündüğümüzde gerçekten futbolun özellikle de işte büyük kulüplerin ama özellikle seçilmiş olan kulüp olan Fenerbahçe üzerindeki işte bu oyunlar bilmem ne bir büyük beka sorunu haline aldırmıştır. Umuyorum ki bundan herkes de dersini çıkarıyordur şimdi. Umuyorum ki efendim bir Fenerbahçe Kongresi üyesi olarak cumartesi pazar tabii ki orada olacağım. Bir orada yaşananları da efendim orada olamayanlar için sizlere aktarırım. Bir görürüz bakalım efendice mi olacak oradaki işler, ahlaklıca mı olacak, beyefendi tavırlarla mı, hanımefendi tavırlarla mı olacak? Bir onları da göreceğiz. Ne diyeyim, üzülüyorum. Uzun sözün kısası. Uzun sözün kısası. Peki arkadaşlar, iyi hafta sonları mı dileyelim Yaşınay? Ne yapalım? Öyle huzur efendim, huzur içinde olunuz, huzur içinde olamayacağınızı bile, bildiğim halde söyledim.